Bu toprak Selanik'ten alınıp Türkiye'nin ilk önce yurt dışından, yani Yunanistan sınırından, daha sonra ise Türkiye sınırından itibaren birçok arkadaşımız tarafından taşındı. Geldi, en son Havza'ya kadar geldi. Havza'da biz bu toprağı teslim aldık. Havza Samsun Amasya il sınırından teslim aldık ve bu toprağı buraya kadar getirdik. Burada 19 Mayıs günü valimize teslim etmek üzere toprağı ve bayrağı kendilerine ileteceğiz. Ama tabii bunun şöyle bir şey var tabii. Biz 100. yılda böyle bir etkinliği yine yapmıştık. Yani 19 Mayıs'ın 100. yılında ve büyük bir anlamlı bir etkinlik olmuştu. Özellikle bu etkinliğin devam ederek tüm ilerleyen yıllarda da devam etmesini isteriz. Hani bizler yapamayız belki, bize belki 10 yıl sonra, 20 yıl sonra ama bizim evlatlarımız yine aynı şekilde bu duyguyla böyle bir etkinliği yaparlarsa tabii bizler de memnun oluruz.
Bakanlığımızın bu gurur senin, bu bayram senin sloganıyla çıkmış olduğu 19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'na bu gençler de ata toprağından alınan bayrağı ve Türk bayrağı ve toprağı tören alanına Sayın Vali Bey'e takdim edilmek üzere uzun ve meşakkatli bir yoldan geldiler. Evet, hakikaten milli mücadele ruhunu, farkındalığını oluşturabilmek adına güzel bir etkinlik. Çünkü bu gençler atasının izinde milli mücadelenin ruhunu yaşamak, Türk bayrağına sevdasını göstermek adına pedal çevirdiler. Çevire çevire de milli mücadelenin, meşalenin şehrine geldiler ve şehrin valisine atasından alınan toprağı ve Türk bayrağını takdim edecekler. Ben kendilerine şehre giriş yaptılar, hoş geldin dedik ve onları inşallah misafir ettikten sonra tören alanına Vali Bey'e bayrağı ve ata toprağını takdim edecekler.